Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemleri yoktan var eden Cenab-ı Rabbül Alemine hamdolsun. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ki alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Ona salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ buyurarak Peygamber Efendimiz'i sadece müminlere değil, sadece bu dünyaya değil, bütün alemlere rahmet olarak gönderdiğini ifade ediyor. Sevgili Peygamberimizin on sekiz bin alemin Mustafa'sı olduğunu biz ifade ediyoruz her fırsatta. Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'de inşa etmiş olduğu İslam toplumuyla nasıl bir rahmet peygamberi olduğunu canlı bir şekilde göstermiştir. Onun da bütün davranışları nasıl bir merhamet timsali olduğunu ortaya koymaktadır. Buna işaret olması bakımından sevgili Peygamber Efendimizin Medine-i Münevveresi'nden bir raihayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh bunu bizlere naklediyor. Ve diyor ki, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul Karasat nemletun nebiyyen minel enbiya fe emara bi kariyetin nemli fe uhrikat fe evhallahu ileyh en karasatke nemletun ehrakte ümmeten minel umemi tusebbih.
Peygamber Efendimiz'den en çok hadis rivayet eden Ashab-ı Suffe'den Ebu Hureyre radıyallahu anh ki kendisi de bir merhamet örneğidir. Nitekim ismini de kedilere göstermiş olduğu şefkatten, merhametten almaktadır. Peygamber Efendimizin den Peygamber Efendimiz'den şöyle duyduğunu bizlere bildiriyor. Peygamberlerden birini bir karınca ısırmış ve o da öfkelenerek karıncanın yuvasının yakılmasını emretmiş ve yuva yakılmış. Allah Teala ona o zaman şöyle vahyetmiş. Seni bir karınca ısırmışken sen tesbih eden bir ümmeti yaktın. Bu çok önemli bir husustur. Aslında bir kere bizim insana karşı değil, insan dışındaki mahlukata da yaklaşımımızı ortaya koymaktadır. Yani bir kere karınca ve karınca gibi diğer mahlukat, bu bir ağacın dalları olabilir, bu bir ağacın yaprakları olabilir, bu bir sarı çiçek olabilir Yunus'un tabiriyle, hepsi Allah'ı zikretmektedir. Gökte ve yerde Allah'ın yaratmış olduğu bütün varlıklar Allah'ı zikretmektedir. Eğer zikretmeme söz konusuysa sadece insan için geçerlidir. Bu da inanmayanlar için geçerlidir. Yoksa müminler de Allah'ı zikrederler. Böylece bunların da bir ümmet olduğunu, hem de Allah'ı zikreden bir ümmet olduğunu bildiriyor Peygamber Efendimiz. Bu açıdan bakıldığında hiçbir zararsız varlığa, bu karınca olabilir, bir ağaç olabilir, bir yılan olabilir, bir çıyan olabilir. Hiçbir zararı dokunmayan varlığa zarar vermek dinimizce doğru değildir. Onlara dahi şefkatle, merhametle yaklaşmamız gerekiyor. Nitekim bu hususta çok ilginç bir şiir, karşılıklı şiirleşme ve e, karşılıklı muşaare dediğimiz e, şiir yoluyla aynı zamanda fetva verme söz konusudur. Kanuni Sultan Süleyman dönemin Şeyhülislam'ı büyük alim Ebu Suud Efendi'ye sorar. Dırahta ger ziyan etse karınca, günahı var mıdır anı kırınca? Yani bir ağaca bir karınca zarar verse, o karıncayı kırmak, yok etmek bir ziyanı var mıdır? Bunu yapmanın bir zararı var mıdır buyuruyor. Şiirinde Kanuni Sultan Süleyman. Onun Şeyhülislam'ı da cevaben yine şiir şeklinde fetva veriyor. Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Yani her kesin, her canlının, her varlığın bir hakkı, hukuku vardır ve Müslüman karınca dahi olsa onun hakkına riayet etmelidir. Bir ağacın yaprağına dahi zarar vermemelidir eğer ona bir zararı olmuyorsa. Çünkü her bitki, her mahlukat, her türlü mahlukat Allah'ı zikretmektedir, Allah'ı tesbih etmektedir. Müslümanın, müminin yapması gereken bütün bu mahlukatın, bütün bu ümmetlerin, bütün bu alemlerin zikrine, tesbihine eşlik ederek Allah'ı tesbih etmektir. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber demektir. Rabbim cümlemize kendisini hakkıyla anmayı nasip eylesin.